Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konuşmamızda kıyamet alametlerinden devam edeceğiz inşallah. Allame Safarani şöyle tembihte bulunmuş. Büyük allame, büyük alim, ilim alimi. Diyor ki her alimin yapması gereken, her hocanın, her alimin yapması gereken şey nedir? Ve cevap veriyor da tekrar kendisi. Deccal ile ilgili hadis-i şerifleri erkek, kadın, çocuk ayrımı yapmadan herkese öğretmesi, onlar arasında yayması gerekiyor. Her hocanın, her alimin bunu yapması gerekiyor. Yani Deccal'la ilgili meseleleri, bilgileri, hadis-i şerifleri halk arasında yayması gerekiyor. An Cabir İbni Abdillah Kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahrucu deccal fi khaf, khafqatin mine'd-dini ve idbarin minel ilm. Deccal dinin zayıf zamanında ve ilmin kaybolmaya yüz tuttuğu bir zamanda, bir vakitte çıkacaktır. Beyhaki'nin Şeyhi Hakim Rahimeullah şöyle dediğini rivayet etti. Mehdi'den sonra ilk çıkacak alamet Deccal'dır. Hazreti Mehdi'nin çıkışından sonra ilk, ilk çıkacak şey Deccal'dır. Sonra İsa Aleyhisselam'ın inmesi var. Sonra Yecüc ve Mecüc'ün çıkması olacak. Daha sonra da güneş batıdan doğacak ve ondan sonra da Dabbetül Arz denen canlının Safa ile Merve tepelerin altında çıkacak.
An Muaz ibn Cebel kal Kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem İmrane Beytül Makdis haraba harabu Yesrib. Beyt-i Makdis'in mamuru, yani Müslümanların oraya toplanması ve orayı merkez haline getirmesi, Medine'nin ise harap olması demektir. Ardından büyük bir savaşın çıkması, ardından da Roma'nın fethi, şu anki büyük Roma'nın fethi ve ardından da Deccal çıkacaktır.